İmplant çeşitli nedenlerden dolayı vücutta kaybolan doku ve organlar yerine konan yapay materyaller veya başka bir canlıdan alınarak vücuda konulan organlardır diyebiliriz. Dişte de çeneye konulan e, implantlar çeşitli materyallerden yapılır bunlar da. E, bunlar porselen esaslı, zirkonyum veya titanyum, üzeri hidroksiapatit gibi şeylerle kaplanmış olan e, body'lerdir. Eskiden implant yokken e, diş olmayan yerlerde, boşluklarda protez, hareketli protezler kullanılmaktaydı. Oysa implantlar hem e, sabit dişler yapımında kullanılmakta hem de e, diş kaybına neden olmamakta. Çünkü e, eskiden e, eksik olan dişlerin yerine sağdaki soldaki dişler kesilerek oraya bir köprü yapmak, yapımına gidilirdi. Oysa şimdi çok basit yöntemlerle gerçekten doku uyumlu, osteoentegre olabilen e, implantlar kullanılarak bunlara yüzde yüz çözüm getirildi diyebiliriz. İmplantlar hastalarda e, çeşitli yöntemlerle uygulanır. Bunlardan bir tanesi cerrahi sistemdir. İkincisi ise Safe Surgery Guide dediğimiz yüksek teknolojiyle uygulanan implantlardır. Cerrahi sistemlerde e, risk oranı biraz fazladır. Çünkü implant yapılırken doku açılır, dokuda bir travma yaratılır ve e, dokunun altındaki e, geçen sinirleri, damarları göz kararıyla karar verilir. Safe Surgery Guide dediğimiz implantlarda üç D volümetrik tomografiler kullanarak hastanın çenesinin içinden geçen bütün sinirleri, mental delikleri, mandibüler kanalı, sinüs boşluklarını çok net olarak görürüz. Ve buraya implantlar yine tomografinin üzerinde sanal olarak yüzde yüz başarıyla yerine yerleştirilir. Daha sonra bu yerleştirilen tomografiler yurt dışına gönderilir ve orada o hastaya özgü guide'lar yapılır. Yani kılavuzlar yapılır. Sonra üç dört gün içerisinde bu kılavuzlar gelir ve hastaya uygulanır. Bunun üzerinde implantın gireceği yerin çapı, açısı, boyu her şeyi belirli olup hata yapma şansınız yoktur. Sıfır hatadır ve uygulaması beş dakika kadardır. Ee, uyguladıktan sonra herhangi bir ağrı kesici kullanmaya gerek yoktur. Buz tatbik etmeye gerek yoktur. Çünkü hastanın e, implant uygulanan yerde herhangi bir travma olmadığı için orada bir lezyon oluşmaz ve hasta çok rahat gününü geçirebilir. Hatta implanttan sonra günlük hayatına devam edebilir.